Merhaba arkadaşlar. Bu derste İngilizce'de fiillerin sonundaki ed ekinin telaffuzu ile ilgili bir ders yapacağız. Bildiğiniz gibi fiillere biz ed eki ekleyerek geçmiş zaman fiilleri üretiyoruz. Ama buradaki ed sesini biz nasıl çıkaracağız? Şimdi bu dersi anlamak için önce anlamamız gereken şu. Voiceless sounds nedir? Voiced sounds nedir? Voiceless sounds sessiz, yani fiilin sonundaki sesin sessiz harfle bitmesi. Tabi biraz karışık oluyor bize göre ama mesela burada drop dediğimiz zaman P harfi sessiz bir harf. Voiced sounds ise fiilin sonundaki mesela rob dediğimiz zaman B harfinin sesli bir harf olması. Yani ünlü demiyorum, yani sesli harfin o çıkan sesin sesli olması. Şimdi peki bunu nasıl anlayacağız? Birincisi, önce dikkat etmemiz gereken şu. Mesela love fiili diyelim. Yani love fiilindeki sonundaki E'ye bakmıyoruz. Love dediğimiz zaman çıkan, en son çıkan harf ne? V harfi. V harfi sesli mi sessiz mi? Buna bakıyoruz. Mesela burada hate, nefret etmek. Hate kelimesinde biz E'ye bakmıyoruz. Yani sadece hate, T harfine bakıyoruz. Buradaki çıkan ses önemli. İkincisi şu, voiceless ne demek? Voiced ne demek? Şimdi voiceless seslerde biz boğazımızdan herhangi bir havayı ağzımıza doğru göndermiyoruz. Yani çok basit. Sadece dilimizin ucuyla, yani ağzımız içinden çok rahat çıkardığımız bir harf. Mesela şu örneğe bakalım. Siz de diyebilirsiniz. P. P harfini söylerken biz zorlanmıyoruz. Yani boğazımızdan herhangi bir itme olmuyor. Bir hava itmesi olmuyor. Ama P'yi biraz zorlayın. B, B dediğimiz zaman, yani B harfini çıkardığımız zaman elinizi boğazınıza koyup o sesin böyle voice sound olduğunu anlayabiliyorsunuz. Çünkü boğazınızda bir titreme oluyor. P'de olmuyor, B'de oluyor. Bakın. Biraz P'yi zorladığın zaman B, B oluyor. B harfi. Yine bir örnek F. F'de yine çok rahat söylüyorsunuz. Boğazınızda bir titreme olmuyor. Yaptığınız zaman F sesi çok rahat çıkıyor. Fakat F sesine biraz boğazınızdan bir havayı iterseniz ağzınıza doğru o F sesi V sesine dönüyor. Görüyorsunuz yani ikisinin arasında harf gidip geliyor yani. Gördüğünüz gibi. Yine S'de de aynısı var. S çok rahat söylenen bir harf. S'yi biraz zorladığınız zaman, boğazınızdan hava verdiği zaman Z oluyor. Anlıyor musunuz? Yani boğazınızdan gelen hava harfi değiştiriyor. Onu ne yapıyor? Sesli bir harf yapıyor. Yani harf sesi derken yani o çıkardığı ses sesli oluyor. Bunları biraz pratik yapabilirsiniz yani kendinizde. P, B, B. Gördüğünüz ikisinin arasında gidip geliyor yani. Birisi çok rahat söylüyorsunuz. Biraz zorladığınız zaman, boğazınızı titrettiğiniz zaman sesi geliyor. Yine S'de S harfi çok rahat söylenen bir şey. Çünkü ağızdan direkt söyleyebiliyorsun ama Z sesini söylemek için boğazınızda bir titreme oluyor. Çünkü oradan bir havayı itiyorsunuz ağzınıza doğru. Evet. Şimdi burayı anladıysak devam edelim. Şimdi voiceless sounds'la bittiği zaman biz ed ekinde sadece T sesi getiriyoruz. Yani burada dropped demiyoruz yani. P ile T arasında çok rahat böyle birbirini sanki birleşikmiş gibi okuyun. Dropped, dropped. Gördüğünüz gibi çok güzel. Dropped. Yine buraya bakalım. Cough. Burada mesela her ne kadar G ve H harfleri olsa da bu F diye telaffuz edildiği için F harfi voiceless. Coughed. Coughed. Coughed değil yani. Coughed. Missed. Missed. Gördüğünüz S ile T'yi beraber okuyorsunuz. Missed değil. Look'ta looked değil yani. Direkt looked. Looked. I looked the boy. Yani K ile T'yi böyle sanki bitişikmiş gibi okuyoruz. Yine fixed. Fixed. Yine Ş sesi çok rahat söylediğimiz, boğazı yormuyoruz yani. Finished.
Ç, Ç sesi. İngilizce'de C ve H beraber olduğu zaman Ç sesi çıkıyor. Tabi bazı onun istisnaları var ama genelde C ve H sesi Ç sesi. Watched. Watched. Gelelim voiced sounds. Eğer fiildeki en son ses voice sounds'sa, ama dediğim gibi yani mesela love'da E'ye bakmıyoruz. Söylediğimiz ne? Love, V sesi voice sounds'sa biz sadece eklediğimiz ed'yi D olarak okuyoruz. Yani robbed, loved, loved. I loved her, I loved her. Yani D sesini V ile D'yi birleştiriyoruz. Amazed, amazed. Yine N, N sesi. Yine voice sesli bir ses. Cleaned, cleaned. Kill, L, killed, killed. L ile D'yi beraber diyoruz. Killed. Seemed, cried. Burada Y sesi var. Y sesi cry. Y sesi de bir voice sound olarak geçiyor. Cried. Oh, sorry, cried, tried. Burası en son çıkan sesi D sesini beraber söylüyoruz. Pekala, eğer sondaki ses T ve D sesi ise, yani burada biraz daha farklı oluyor. Bu daha rahat söylemesi. Mesela decide D ile bittiği zaman ED'yi söylüyoruz. Decided. Zaten D ile E'yi söylemeden D'yi söylemeyiz zaten. Hani decide diyemeyiz. Ne yapıyoruz? Decided. Accept. T sesiyle yine accepted. Hate. Nefret etmek. I hated. Invited. Davet ettim. Mesela arkadaşlarımı davet ettim. I invited my friends. Wanted. Wanted yine T ile bitiyor. Ed söylüyoruz. I wanted. Ha, bu arada yani genelde yani bu ana dil İngilizce olanlar wanted'dan ziyade şöyle derler. Yani I wanted to go. Yani T'yi genelde söylemeden direkt I wanted to go diyebilirler. Duyabilirsiniz. Rent, kiralamak. I rented. I rented a home. I rented a house. Bir ev kiraladım. Home olmaz. Home zaten bizim evimiz olur. I rented a house. Wait, beklemek. I waited. Gördüğünüz gibi T ile bitiyor ve ed okuyoruz. I waited.
I waited you. Seni bekledim diyebiliriz. Yani I waited. Evet. Üç tane ses. Pekala, burada bütün voiceless sounds'lar var mı? Yok. Bunlar zaten internete gittiği zaman o harfleri çıkarabilirsiniz. Yine voice sounds'larda da bunu eklemeler var. Ben sadece örnekleri yazdım. Bu arada ünlü sesler de voice sounds'a giriyor. Bunlar zaten TVD sesi geldiği zaman en sondaki ED olarak okuyoruz.